Arkadaşlar, Deren neredesin? Orada mısın? Ata da binmek ister misin? Bak at böyle iniyor kalk. Neye bineceksin? Ata mı? He, o arabaya mı? Gel bir de ona binelim. Koş. Deren oyuncağa bindi çocuklar. Ata binelim Deren. Aa, ne kadar güzel bir oyuncakmış bu. Bakayım. Gidiyoruz. Deren güzel mi? İstersen bir de ata binelim. Deren atlı karıncaya bindi. Dönüyor. Ne haber Deren? Arabana bindin gidiyor musun kızım? Nereye gidiyorsun? Aa, ona bir almıyorlar seni. Bak bu atlara binebilirsin istersen. Atlar bak iniyor kalkıyor. İstersen ona bindireyim seni Deren. Bindireyim mi? Ata binelim mi? Derencim ata binelim mi kızım?
Ay ben bunu bileceğim ama.
Ata mı? Gel hadi bir de ata binelim durmadan gel. Hangi ata? Bu kocaman ata mı bineceksin? Gel bakalım. Hadi. Tutun. Deren ata bindi. Hayır hayır buna bin. Sıkı tutun.
Bileceğim.
Hangine bineceksin?
Abu.
Ama böyle gel bak bu hareket ediyor. Buna bin. Bin. Arabaya mı bineceksin? Yine gidiyor arabaya binmeye Deren. Hadi bin. Hop. Niye ata binmiyorsun Deren? Bak at böyle yukarı kalkıyor iniyor kızım. Arabaya mı bineceksin? Neredeymiş Deren? Dönüyormuş. Abin nerede acaba Deren? Süper değil mi bu Deren? Ama şu ata binsene kızım bak iniyor kalkıyor, iniyor kalkıyor. Binecek misin? Arabaya mı bineceksin? Ama o salıncağı almıyorlar kızım. Efendim? Aa, bitti Deren. Hadi gel. Sonra bir daha geliriz tamam mı? Bitti süresi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.